Tutabilir. Sizin burada genetik e, materyalle sizin kendi hücrenize girip kendi hücrenize komut veriyor. Bakın bir komut veriyor. Yani sizin hücrenize istediğini yaptırıyor ve sizin hücrenizi sizin bağışıklık sisteminize hedef haline getirttiriyor. Yani sizin bağışıklık sistemi, sizin askerleriniz, ordularınız kendi askerlerini vurmaya başlıyor. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Hedef yanlış gösterilirse, bir şekilde burada bir sapma olursa sizin askerleriniz sizin kendi askerlerinizi öldürmeye başlayacak. Yani vücudunuzda bir iç savaş olacak. Şimdi en azından bir, bir yıl daha bunu izlersek, böyle en azından bir yıllık bir süreçte böyle bir etki var mı veya başka öngöremediğimiz yan etkiler var mı? Onun için iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç diyorum. Yoksa pandemi mutlaka ki iki bin yirmi ikide hafifleyecektir. Belki tek tük vakalar kalır ama iki bin yirmi üçe inşallah diyoruz hiçbir şey kalmayacaktır. Ee, bunu zaman içinde göreceğiz. Ama bu aşı çalışmalarını da tabii ki teşvik ediyorum. Bakın tamamen öyle aşı karşıtı. Hayır, biz bütün enfeksiyon hastalıklarını aşıyla yok ettik.
Tabii ki.
Kızamığı da öyle, çiçeği de öyle.
Grip.
E, hepatiti, grip, gripte yüzde otuz beş etkinlik var. Grip için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama.
Öyle. Grip aşısına, grip aşısı da mı olmazsınız hocam?
E, grip aşısı olmuyorum ama risk gruplarına yapıyorum. Öyle söyleyeyim. Risk grubu olmayan kişilerin olmasına gerek yok.
Anladım.
Çünkü ondaki koruyuculuk yüzde otuz beş civarında. Yıl sonunda biz onu inceliyoruz. O şekilde yani kişiler ölümcül bir durum e, geçir, e, ölümcül bir duruma gitmesin diye risk gruplarına yapıyoruz grip aşısını. Zaten tüm dünyada da o şekildedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün de C D C'nin de önermesi zaten o şekildedir. E, ama diğer virüs e, hastalıklarını, yani çocukluk dönemi hastalıklarında hep aşıyla koruyoruz. Tetanoz gibi mesela ölümcül bir hastalık hep aşı yapıyoruz. E, aşı tabii ki çok büyük bir buluş. E, aşı çok önemli. E, fakat o aşılar kaç yılda geliştirildi? Lütfen bir geri dönüp ona bakalım. Yani yirmi otuz yıllarda geliştirilen, en hızlısı yedi yılda, sekiz yılda geliştirilen aşılar bunlar.
Evet. Siz Meltem Hocam bu, bu aşının demlenmeye ihtiyacı var diyorsunuz Türkçesi.
E, dolayısıyla Evet, evet ama pandemi dönemi olduğu için belki biraz daha